Cümleten selamünaleyküm. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Sabahın körü olduğundan ses tonuma fazla takılmayın. Sabah JR'sine tıkladık. Çıkışında görüşürüz. Uykum açılınca daha harika bir giriş yapacağım. Öptüm sizi. JR'yi kaybettik. Bir blue bir de black kazandık. Bankaya kaldıralım hemen. Hızlıca güzel bir parti bulup 50 kill görevlerimi yapacağım. Yaptıktan sonra karşınıza tekrardan gelirim. Kutuyu alırken gösteremedim PK'nın ortası olduğu için. İnşallah bugün alırız. Yani lütfen. Acaba DC Pre'deyiz. Tamam, DC Flash da alıp basacağım ya. Bir saniye. Hiç inanmam böyle şeylere ama deneyeceğim. Şunu da alalım. Tamam. Basalım. Bas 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 bas. Güzel. Öyle dön dön. Hadi la bugün alalım ya. Hop. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şaka gibi ya. Neyse şunları bankaya kaldıralım hızlıca. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Zaten akşam FT'sine 1,5 saat falan kaldı. O zamana kadar dolanıp boş yaparım ya. Birazdan JR'ye tıklayacağım. JR çıkışı görüşürüz. Ya gerçekten böylelerine anlam veremiyorum. Bak ben insanlara yük olmamak için sadece Switch Pre çektim. Şu JR'ye girmek için. Adamın girdiği şeye bak ya. Allah için ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Lan şuna bir item sınırı, defans sınırı getirseler her şey çözülecek ya. Lan niye? Ben her JR'yi bunlar gibiler yüzünden niye kaybetmek zorundayım ya? Neden? Ya zorunda mıyım bunlar gibi şu adam yamuk bowl'a girmiş ya? Bak yine tek yiyor la tek. Hilim yetişmiyor, tek yiyor. Gerizekalı beyinsiz. Abi JR'lerde yeminim olsun sinir kat sayım artıyor böyle insanlar geldikçe ya. Anlamıyorum ki beynim mi yok? Niye gelirsin ki abim? Niye? Girme ya. Girme annene niye küfür yesin? Niye insanlar içinden sana sövsün ya? Lan ne gerek var ya? 2 gün farm at, sonra diz çarını gir ya oyuna. Al eline bir şey, iki old takını tak gir ya. Ben zorunda mıyım senin şeyini çekmeye ya? Demin de ESC bile alamadı adam bak. Ah şükür ESC'yi alabiliyor. Demin tovna çekti bak. Adam demin tovna çekti bak. Tovna yürüdük iki oda. Anladın mı? Biz böyle insanları çekmek zorunda mıyız? Ben anlamıyorum. Buna bir çözüm bulsalar her şey çözülmez mi ya? Neyse PK falan olursa orayı izlettiririm size. Ne koyduklarım. Evet kaybettik. Şaşırdık mı? Şaşırmadık abi. Şaşırmadık. Şaşırmadık. Buradan aldığımda görebilirsiniz işte. Bakın oradan. Ya gerçekten bak. Ya ben insanlar bana laf söylüyor diye yediremeyip gidip bir şeyler alıyorum. Ama böyle insanları görünce diyorum ki değmez, bu oyunun kitlesi belli zaten. Bozuk yani. Neyse şimdi çarı pazara bırakacağım Zero işte. Üstümüze gelen parayla bir artı 7 iyi falan alıp artık farm'a oturabiliriz. Ya da periyi alıp sonra kalan parayla bir şeyler alabiliriz. Bakarız duruma göre ya. Pazarı kurduktan sonra karşınıza gelir. Ben pazara bu fiyatlardan koyacaktım. 88.370 geliyor üstümüze. Zaten vergiyle falan üstümüze 86 falan düşer büyük ihtimal. Bu abi de 86 verdi. 86'ya vereceğim ya. Bir yan daha koysak. İki için pazarda beklemeye hiç değmez o kadar 4-5 saat. Yani hepsine vereyim, kurtulayım, bir daha da uğraşmayalım. Kaç verecek? 86 verdim. Ben bir bozdum, bir kendim bakayım dedim. Evet çok heyecanlı. Daha ne kadar beklerik ya. Oho, pazarı bozdu. Hemen bunun dediği şekilde bir hesaplayalım. Hesap makinesi. Hadi ya şunları 86'ya satsak da uğraşmasak hem ya. Ya ikem için ne direndik ya. Durun ben bunu halledeceğim.
Biraz daha ısrar ve burada oturma başarıya getirecek bize. Evet, 85 M'e verdik. Hayırlı uğurlu olsun. 113 M paramız var. Bununla bir ne yapabiliriz diye bir bakacağım. Bir peri almayı düşünüyorum. Biraz dolanayım bakayım neler oluyorsa bu paraya 113 M'imiz var. Artı 7 iyi de alabiliriz. Güzel olurdu aslında alabilsek ama peri de almamız lazım. Bir bakayım peri ne kadar geliyor. Bir hesaplayayım, hemen geri geliyorum. Şimdi abi ben bu fabrikleri de satacağım. Çar int olarak daha memnunum yani. Elime bir smite hammer falan alıp farm öyle otururum. Şimdi şu iki parçayı deneyeceğim. Belki bir şansımıza 8 falan olur. Eğer ki olursa şöyle sallıyoruz, tamam mı bak böyle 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 salladın. Attın, şöyle gelmedi. Attın. Hadi. Attın. Hadi lan bir 8 lan. Hadi lan bir 8. 8 lan. 8 lan. 8 lan. Amına koy. Şunu salladım. Salladım şöyle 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 şöyle. Bıraktım. Preview, preview, preview. Change, change, change. Bastım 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 bastım. Anne gelir misin? Özür dilerim anne bağırdığım için. Gel şu iteme bas. Hayır gel gel, videodayım. Hayır konuşmam bir daha gel. Hayır oğlum çok ucuz. 10 liralık item lan. 10 lira bile değil.
Nereye?
Gofrime basacaksın. Biraz yaklaş da sesin duyulsun.
Şuna mı basayım?
Aha bas bas.
Ay, şimdi bütün hayallerin söner.
Hayır sönmez. Bas bas.
Bitti, boku yedik.
Oğlum geçerse çok sevinirim. Yandı.
Hiç ben sana.
<laughs> Olsun, canı sağ olsun. Anneme de itemi bastırmış olduk. Yandı. Olsun, canı sağ olsun anamın. Bunları da güzel bir fiyattan satmaya deneyeyim. Satabilirsem açarım kaydı işte. Şimdi bu arkadaşı satacağız. 65,5 verirse çok güzel olur. Umarım verir. Üstüne 5 mana versin vereceğim bu arada. Ama 5 de pot veriyor, güzel. Potumuz olur. 65, 168, 700'den verdik. 5 tane de pot çok güzel. Hayırlı olsun. 178 emimiz oldu. Evet, bugünümüzün sonuna geldik. Yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi 50 kill görevimi alacağım. 50 kill görevim bitince gösteririm. Güzel bir mage partiye düşersek PK'yı da izletirim.
Çiftle kanka mele var. Çiftle çift 70 atacağım. Yürü sol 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 yürüsene. Önüne yürü, önüne yürü, önüne yürü. Önüne üstü bir dur. Sağ sağ dur. Bassana şuraya. Bas bas şuraya bas. Bas bas bas. Hepsi burada bas. Bas ortada bas. İleri uzat. Bir tur daha uzat. Biz ZTK atsana şuradan. Biz ZTK at. ZTK at solu çıkacaksın. ZTK at solu çıkacaksın. Önüne yürü bak. Önüne topluyor zaten. Yürü önüne. Önüne yürü. Şuna bir teklesene şu öndekini tekle. Lupayson var. Tekle şunu. Tekle tekle tekle. Doldur kanka sen de şunu. Yürü tepeye yürü. Tepeye yürü yürü. Tepeye 3. Tepeye 2. Tepeye dur. Sol sol dur. Bas kalksın bas. Bas şuraya bas. Solu kalksın bas. Bas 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 ırk var bas. ZTK atsana şuradan tekrardan bir ZTK çalış. ZTK çalış. İçinde var. Stafla şunu hatta. Stafla kanka. Stafla 2 PS'in düşmezsin. Stafla. Yürü şunu altına yürüsene bak. Altına yürü altına yürü. Meşter mi geldi? Önüne bir dur. Bas kalksın bas bas bas. Kanka manaldan al bunları. Manaldan 10k güzel gelsin hepsi kalktı bas. Bas bas tekno bas. Hepsi kalksın bas. Bas bas bas. 45'ine kadar bas. Her şeyini bas. Düşmezsin kanka. ZT kat bak. ZT kat. ZT kat. ZT kat. ZT kat. Z'den tara. Z'den tara hepsi düşecek tara. Yürüsen üstüne şimdi. Presine yürü bak. Zane var. Yürü presine. Presini al stafla kanka şunu. Doldur kanka şunun presini. Yürüsene bak. Meci var burada. Meci var. Buraya gel. Al kanka düşür kanka. Astra var. Astra'ya düşür. Astra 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 devam et. Yürü yürü sol sol dur. Bas tekno kalksın. Bas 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 ırk kalktı bas. Bas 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 ırk kalktı bas. Solu sol bas. Solu sol bas. Hepsi kalksın bas. Bize YT atsana şimdi. Bize YT at kanka. Bize 70 at. Bize 70 at. Z'den at. Bak arkandan geliyor yine bak. Tam gördün. Çık kanka en tepeye.
Onların sikim önünü hiçbir yanında. Kanka bir 10K gelsin. Bassana kafana bas bas. 10K güzel geldi bas. Kafana bassana bas. 10K geldi bas. Olanlar bassın. Çifte 70'ini 3 2 1 dur. Bassana şuraya bas. Bas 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 bas. Çifte kanka bas. Çifte bas çifte bas. Hepsi kalkar bas. Bas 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 bas. Doldur kanka şunların preslerini. Çıksana bir tur geri şimdi. Çık bir tur geri çık bir tur geri çık bir tur geri çık. Al beni de oraya. Sağ sağ dur. Bassana şu meşlere bas kalksın bas bas. Bas bas bir parti var bas. Sağına bas. Bas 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 her şeyini bas. Sağına bir 45 atsana. Hatta bir 70-60 her şeyini bassana şuraya bas. Şuraya bassana. Kaç yöne doğru bas. Bas bas her şeyini bas. Düşsün bunlar bas. Yürüsene tekrardan. Üstlerine yürü kanka hiç beklemeden yürü. Önüne 3 2 1 yürü dur. Bassana önüne bas bas. Önüne bas bas bas. Karşına doğru bas. Üstüne var bas bas her şeyini bas. Kafanla karışık bas. Al kanka beni de çok seri.
Bas 60, bas 70. Bu sefer arkaladık kanka. Bas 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 kanka düşecekler. Onların girişi. Geliyor sağlı. Despiç'in arkasına uzat kanka. Tozladın. Çitin sağından kanka. İki çitin sağından. Sola döndün. Uzat arasına bas 60. Bas 70. Bas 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 bas.
Düş düş düş.
Kanka Price'ı tekledin.
Bekle.
Price'ı tekledin. Çok güzelsin. Sol mono kanka var. Sol mono döndün uzat. Görmüyorlar. Bas 60 bas 70. Bas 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 bas.
Ah.
Olur kanka hani birini vuracağız, birine yakalanacağız. Yapacak bir şey yok. Ben kaçar gibiyim şu an. Alacağım arkadaşlar.
Şöyle şunu göstereyim. 3.5K NP kastık. Oyunun onda bir gir çık yapacağım hemen. Teslim ediyoruz. Belki bugün alırız ya. Biraz para kazanmış oluruz. Hadi bakayım. Hadi. Allah'ım lütfen. Ya yine Holy Water ya. Bir tane attı bir de küfür eder gibi. Box'la şeyi kaldıralım hemen. 21 tane olmuş. İç box'ımız falan hiçbir şeyimiz yok. Ama birinciye kaldırdık. Dur. He 2. Hiçbir şeyimiz yok. Manamız da çok az kaldı. Şimdi güzel bir etkinlik yapacağız. Bakayım ben bir iki item toplayıp geleceğim hemen. O zamana kadar kendinize çok iyi bakıp videoya like atıp abone olabilirsiniz. Neden mi like atıp abone olacaksınız? Çünkü mutlu olacağım lan. Bir sebep mi lazım? Mutlu oluyorum işte. Like at, abone ol. Ya abi 130 sıra sarıyor. Yani 15 dakika 20 dakika falan var JR'ye. Ay FT. O yüzden yetişmeyecek. 02 girdim. FT çıkışı. Geçip alırız alacağımız itemleri. Nalet olsun ya. Ya birinde DC yedim. Bak 180 sıra bekledim. Girerken DC yedim. Galiba bunda da DC yedim. Şaka mısın sen oyun ya. Oh yemedik. Neyse FT'ye tıklarken görüşürük ya. Gideyim de FT yerinde durayım hemen. Lan oğlum lan mükemmel bir şey gelecek. Videonun devamını kesinlikle izleyin. Bir insan tüm parayı nasıl batırır onu izleyeceğiz. Evet yine bir FT'ye dağılınmadık. Ya ben anlamıyorum. Biz cenabetiz ya. Biz 02 geçip şu itemleri toplamaya çalışacağım JR'ye kadar. Toplayamazsam da yapacak bir şey yok ya. JR sonrası yine toplarız. Ya bir şey diyeceğim bak yeter artık. Bu sefer de yanlışlıkla birdeki çarla girdi. Ve gerçekten çıldıracağım bak. Neden yapıyorsun oyun bunu? Ben 2 dakika arkada video izliyordum ya. Aa, başım ağrı girdi. Neyse bari pazarı gezek ya. JR'ye 20 dakika kaldı. Yani tekrardan girip item bulup çekemeyiz o vakitte. Eğer alacağım itemleri bulayım da yerini çekilmezse alırız. Ben biraz pazara dolanacağım. JR'ye tıklarken görüşürüz. O zamana kadar kendinize harika bir şekilde iyi bakın. JR'ye tıkladık. 100 falan tıkladım. Şimdi görüşürüz. Güzel PK olursa onu da korum. Evet şu an PK yok yani. Karşı taraf zaten çok ezik. 20 dakika bekleyeceğiz. 3-0. Bilginiz olsun.
JR'yi kazandık. 2 Blue 2 Silver. Çok güzel bir şekilde kazandık. Bunları hemen kaldıralım. Hemen 0-3'e geçeceğim. 0-3'te görüşürüz. Evet, sonunda 0-3'e girebildik. Hemen bir Folk'a geçeceğim. Folk'tan şu bankadaki Silver Gem, Blue Gem, Old Direct Box'ı bu yapmam lazım. Çünkü paraya ihtiyacım var yapacağım şey için. Bir şey yapacağız. Tehlikeli bir şey yapacağız da umarım başarılı oluruz. Bir de kısık konuşmak zorundayım. Saat oldu. Yani çocuğuz ya. Babam kızıyor bu saatte bağırmama. Ama item geçerse evi yıkarım. Yani item basacağız. Spoiler olsun şimdiden. İlk gördüm bu yatacağım ya. Arada zaten 100-200k oynuyor. 9.5 mu evesinin şeyi? 10 güzel. Kim daha yükseği var mı? Aynen, bu adamda hepsi daha yüksek. Bu adama atıyorum her şeyi. 2. Büyük kastığımız parayı da görmüş oluruz yani 2 günde. <laughs> Bir men buradan aldık. Niye öyle dedi? Teker teker mi atabiliyoruz? Bir tane var. Ben 2 tane koymayı denedim değil mi? Ben de diyorum niye olmadı. Tamam, bunu attık. Güzel. Blue'larımızı atalım. Tamamdır. Bunu da attık. 2 silver'ı da attık. 2 GB paraya çıktık. Şimdi ben toplayacağım itemler size sürpriz olsun. Ben itemlerimi bir toplayıp hemen geliyorum. Evet, itemlerimizi ayarladım. Quest artı 3, DS artı 3. DS 112 M'e çektik. Bu sırada bir 25-30 M'imiz gitti totalde. Üstümüzde 60 M kaldı yani 145 M falan harcadık. Şimdi bunları basacağız ama ben basmayacağım. Kendimin şansına inanıyorum. Şimdi anamı çağıracağım. Umarım basabilir. Anne gel. Hazırlayalım, güzel bir yere gidelim.
Saat kaç oğlum? Var mı? Diye kaç
Tamam, bir şey olmaz, hadi gel otur şuraya.
Nereye oturacağım?
Oraya geç.
Niye? Kafam?
Lan gözükmeyecek. Hadi sesini duyacaklar.
Ana piç.
Sen kullanacaksın her şeyi. Tut mouse'u.
He.
Sağ tuşa bas. Dediğin hangi kalkan geçiyorsa içine bak. İki tane kalkan var.
Anam boşekler falan.
Lan gitmez bak.
Gidecek.
Yok gitmeyecek, geçecek.
Sonra bana kızıyorsun.
Daha kızmayacağım. Hadi.
Ha, ne yapacağım?
Lan seç birini. Hangisine basmak istiyorsun ilk?
Bunu bastım.
Tamam, sağ tuş yap. Sağ tuş yap.
Bastım.
Bu suda bunu sürükleyerek istediğin bir yere koy.
Bunu.
Aynen, aynen.
Misin?
İstediğin nereye geçiyorsa içinden. Sonra Confirm'e bas.
Hangisi?
Confirm var bak.
Ha.
Şurada.
Ya bunları kendin yapsan ne oluyor?
Hayır, senin şansına inanıyorum. Bas.
Ha, Aydın ama.
Hayır, confirm.
<laughs> Anam tövbe yarabbim.
Bas. Allah geçmiş olsun.
Anam. Bak işte hadi buyur geçmedi.
Oh tamam, geçti, güzel.
Yalancı köpek.
O bir kalkana geç. Vallahi geç.
Yok tam şans bir kere olur.
Hayır oğlum, bir kez falan değil.
Oğlum hayır hayır.
Devam bu. Artı altı olanı. Hayır.
Tamam yeter bir tane.
Hayır.
Onu da tane.
Bu su sürükle. Hayır.
Bir kere daha yaparım daha yapmam.
Hayır. Hayır. Hepsini bas.
Yapmam.
Buradan kalkamam.
Anam yukarı vuracaklar.
Sussunlar. Şu an sürükle istediğin yere, nereye hissediyorsan.
Ne yapacağım?
Yine aynısını yapacağım. Hadi annem. Bas ona.
Ha, geçmeyecek.
Yok, geçecek geçecek, bas.
Geçmeyecek.
Geçecek, bas.
Geçmeyecek.
Bas.
Gripim geçecek sana.
Bir şey olmaz.
Geçmeyecek.
Geçsin de grip oluyor.
Geçmeyecek.
Ha, geçti.
Geçmedi.
Vallahi geçti. Devam.
Geçmedi.
Devam.
Tamam başka yapmam.
Hayır. Hayır.
Hayır daha zorlama.
Anne.
Yapmam. Vallahi. <laughs> Ay, yapmam.
Devam. Ha, anne.
Tamam. Sen yap.
Hayır ben değil. Ben çok şanssızım.
Ben de şanssızım.
Sürükle bu suyu yine. Hayır hayır. Dur, kalkanı koyduk zaten. O bu su sürükle.
Hangisi bu mu?
Ha aynen. Bas annem.
Geçmeyecek işte.
Geçecek, bas bas.
Ay geçmeyecek ya.
Geçecek geçecek. Artı 5 oldu, geçecek.
Geçmeyecek. Geçmeyecek.
Vallahi artı 5 oldu ya.
Geçmedi. Tamam daha yapmam.
Hayır hayır dur.
Yapmam yemin ederim. Ya kolumu koparsan yapmam.
Anne ölünü şuradan şuraya yürüyemiyor.
Yapmam ölürüm böyle. Anam vallahi bak yönetici şikayet edecek.
Anne insanlar duyuyor.
Sürükle şu geçiriyor.
Yapmam daha. Yok sürüklemem daha. Yok sürüklemem daha.
Anne. Anne.
Vallahi sürüklemem tamam.
Anne vallahi konuşma.
Ölün öpeyim. Bir daha yapmam bak.
Ya tamam son bu.
Ya bu bir kere oluyor.
Hadi hadi sürükle.
Kafam ağrıdı ya. Al.
At bas.
Ay geçmeyecek işte ya.
Lütfen geçsin bu ya.
Geçemeyecek. Geçmedi. Buyur.
Geçti. Anne devam anne.
Tamam.
Kalkma.
Hayır. Ölsem yapmam. Ya bak Samet ölünü öpeyim yapmam.
Anne bu son. Son.
Kafam ağrıdı.
Son.
Çok anam.
Son. Ölünü öpeyim son. Yeminim olsun son. Bir bana bak. Ya, yeminim olsun.
Yapmam dedim. Bir daha yapmam.
Bedava ürün bunlar.
Hayır.
Bedava. Yemin olsun.
Yapmayacağım. Oğlum hayır.
O pahalı. O 20 lira lan.
Yapmayacağım.
Lan 20 lira kalkanı sen.
Bir de vallahi bir şikayet edecekler.
Yemin olsun 20 lira. Vereyim 20 lira.
Parasında değilim yapmam. Psikolojim bozuluyor. Geçmeyin. Hayır.
Anne tamam geçecek.
Gerisini sen.
Anne.
Hayır.
Anne neyin tartışmasını yapıyor?
Yapmayacağım. Tamam. Ya bak yap dedim. Bu son dedin yaptım. Daha yapmam bak.
Ya <laughs> otur şuraya, nereye gidiyorsun?
Anam bir daha yapmam. Kalbim sıkıştı.
Hadi şu bu sürükle.
Yemin ederim. Hayır, yok sürüklemem daha sürüklemem.
Bu sürükle. Anneciğim bu sürükle.
Hayır. Hayır sürüklemem. Yemin ederim sürüklemem.
Anneciğim hadi.
Hayır Samet ısrar et.
Anne hadi.
Bu son dedim bak.
Tamam bu son. Vallahi istemeyeceğim.
Kafam hayır dayanamıyorum.
Yemin ederim. İstersem el açacağım.
Kalbim sıkışıyor.
Ölünü göreyim.
Dayanamıyor.
Anne.
Dayanamıyorum. Kalbim sıkışıyor. Hayır yemin ederim kalbim sıkışıyor. Buradan geçerim. Kalbim sıkışıyor. Kendimi kötü hissediyorum.
Tamam git.
Yoksa basarım, niye basmayayım?
Yazıklar olsun.
Bakayım 1, 2. Aa, şuna koy.
Ya koysana bir şey bitti zaten.
Hayır. <laughs>
Ne yakacağını. Son itemde yani. Bunu da yaksan ne oluyor?
Hiç yetmez.
Hiçbiri geçmedi.
Ay, çok köpeksin ya.
Geçmedi anne.
E niye geçti diye yalan söylüyorsun?
Basmaya devam etti.
Öyle mi?
Şaka şaka geçti. Şunu da at, son bitecek lan.
Ya şimdi diyeceksin ki o atmasaydı ben atsaydım.
Ha bak. Hayır hayır demeyeceğim. Oğlum ben bu kadar geçiremezdim. Yanmıştı. Sürükle.
Hangisini?
Bu su istediğin yere. Hadi bas komplimi.
Geçmeyecek. Şimdi bak küfür edeceksin bana bak.
Hadi. Hadi lütfen.
Buyur işte geçmedi, geçmedi, geçmedi.
Lütfen. Lütfen.
Yandı.
Geçti lan.
Bok geçti.
Babayın ağzına tüküreyim. Sen nesin lan, gel bunu da bas gel.
Yok tamam.
Kaçma.
Ama <laughs> tamam.
Oğlum ne yapsak ya, bunu da mı atsak? Lan bunu da ben atıyorum hadi ya. Oğlum nereye gel, atacağım bunu ben atacağım. Anne. Lan bu da geçerse var ya attım lan. Ananı satayım. <laughs> Gel buraya öpeceğim seni, çabuk gel. Vallahi bağırıp yıkarım apartmanı, çabuk gel.
Hangisini attın? Bir üstüne mi attın?
Gel öpeceğim seni gel. Gece olsun, gece gece 1000 lira kazandık, gel şuraya.
Gripim geçer tamam. Hayır.
Hadi git. Allah'ım yarabbim harika bir gün ya. Muhteşem. Oğlum 2 tane kalkanımız oldu lan. Artı 6. Vallahi başardık lan. Neyse abi günün böylelikle sonuna gelelim. Ben de grip oldum annemden. Sizleri seviyorum. Yarın görüşürüz sabah JR'sine kalkabilirsem. 50 kill görevini falan yaptım. Draki box'ımızı falan aldım üstüme. Çok güzel bir parti yaptım kendim. İlk defa komut verdim. 8K NP kastık. NP'miz 82K oldu bu arada. Buradan da bir mitre aldık mı bugün var ya, mükemmel bir gün olur. Hadi. Oh! Oh! Oh!
Allah'ım. Tövbe yarabbim. Durun hemen geliyorum. Anam bağırıyor. Hemen gelip bunun çığlığını atacağım. Bekleyin. Abilerim geldim hemen. Bir aşağı inip geldim. Acaba bu ne kadar ediyor? Bir GB falan ediyorsa var ya. Ay. Bunu kaldıralım sayfa ikimize. Hiçbir şey yok ama bir tane item bile her şeyden daha değerli. Güzel güzel güzel. Çok güzel ya. Nazar değmesin. DC'lerimi de kaldırayım şuraya. Vallahi nazar değmesin ya. Burada ilk ona girmeyi çok istiyordum. Şurada ilk onda adım gözüksün de. Onun için çok uğraştım. Ama giremedik ilk ona. Bir dahaki sefere gireriz. Hem komut vermeyi de öğreniyorum. Komut vermek zevkli bir şeymiş. İleride profesyonel harika bir komutçu olacağım inşallah. Neyse bir etkinlikte falan bir ara görüşürük. Kendinize iyi bakın. Abilerim şimdi ben çarı güzel bir fiyattan şu DS ile Dragon Scale ile Old Draki Box'ımızı pazara bırakacağım. Satılırsa satılır, satılmazsa da fazla umurumda olmaz. Ama satılırsa aklımda güzel şeyler var, fikirler var. Şunları alayım şuradan. Bunları, şu üçünü pazara koyayım. Çirkin itemleri de koymayayım ya bunlar. Yani artık zenginiz bilir misiniz yani? Anlar mısınız siz zengin ha? Ne gidelim. Şunu 297'de falan pazarda gördüm. Bunu kaçtan atsak satılır. Biraz araştırayım bir pazar durumunu iyice. Sonra size dönüş yaparım. Pazarımızdaki itemler şu şekilde. Tüm her şeyimiz satılırsa üstümüze 4 GB gelecek. Umarım satılır. Akşam FT'sine kadar AFK'ye bırakacağım çarı. Bilginiz olsun. 345 M'den 2 itemi de verdik. Bilginiz olsun. 2.5 M kırdı. Yapacak bir şey yok. Pazarda beklesek 350-355 civarına giderdi. 10-15 M için pazarda durmak istemiyorum. Biraz dolanacağım. Hiç set falan bakmayı deneyeceğim. Bulabilirsem uygunu 3-4 parça çekeceğim. 375'ten 3 parça eşyayı alıyorum. Bilginiz olsun. Hemen bir takalım nasıl gözüküyor. Bakak ya, o kadar para verdik. Parlıyoruz mu? Parlıyoruz mu? Vallahi parlıyoruz. Çok iyi, çok iyi. Şu Old Drake Box'ı da 10 M'den attım buya, bilginiz olsun. Yanlışlıkla Ultima'ya girdim. Kışına görüşürüz. Neler alıyoruz, neler bitiyor hiç bilmiyorum. Ultima etkinliği 10 dakikada falan bitiyor. 2 tane gem aldık hızlıca. 0-2 geçip skill'leri sıfırlayıp FT'ye tıklayacağım. Hemen hızlıca skill'leri sıfırlayıp CC Press'e döneceğim. FT'ye tıkladık. İnşallah alınırız. Alınmazsak JR'ye kadar bir yerlerde çömerik. Evet, bugün de FT alınmadık. Böyle işim ben. JR'ye tıkladık. JR'ye çıkış görüşürüz. Evet, Deva'yı keserek kazandık. Ses kaydı almadığından sesim gelmemiş ama koyarım Deva'yı kestiğimizin görüntüsünü. 2 silver gem, bir tane green gem aldık. Üstümüzdeki tüm dropları sayfa 2'ye kaldırıyorum. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada Discord sunucusu açtım. Bir tane Discord sunucusunun aşağıda linkini bulabilirsiniz. Video yayınlandığı gibi 400 KC çekilişi başlatacağım. Tek tıkla kolaylıkla katılabileceğiniz bir 400 KC kazanabilirsiniz. Tek tıkla kazanacağınız. Discord sunucusuna da gelirseniz çok mutlu olurum. Like atıp abone olursanız daha da mutlu olurum yani. Yapın ama zor bir şey değil. Bir tek tık yapacaksın ya. Havalı çıkış.